Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz basamak adları. Sayılarda rakamların yazıldığı bölüme basamak denir. Her basamağın bir adı vardır. Hadi bu adları öğrenelim. İki basamaklı sayılarda en sağdaki birler basamağıdır. Birlikler bulunur. Soldaki ise onlar basamağıdır. Onluklar bulunur. Evet, kırk altı sayısı. Evet, altı. En sağdaki birler basamağı. Soldaki dördü gösteren ok onlar basamağı. otuz sekiz. otuz sekiz sayısı. sekiz. En sağdaki sayımız sekiz. Evet, burası birler basamağı. Soldaki onlar basamağı. Onluklar bulunur. altmış dört. altmış dört sayısının en sağındaki basamağın adı birler basamağı. Solundaki basamağın adı onlar basamağı. Devam edelim. Basamak adlarını öğrenelim. üç yüz kırk sekiz sayısı. En sağdaki sayımız sekiz. sekizin bulunduğu basamak birler basamağı. Ortadaki basamağın adı onlar basamağı. En soldaki yüzler basamağı. Yüzlükler bulunur. Evet. Şimdi yine iki basamaklı bir sayı. En sağdaki basamağın adı birler basamağı. En soldaki basamağın adı ikinin bulunduğu basamağın adı onlar basamağı. Evet, burada dört basamaklı bir sayı var çocuklar. Bakıyoruz. En sağdaki sayımız sıfır. Buradaki basamağın adı birler basamağı. Yanındaki basamağın adı onlar basamağı. Onun yanındaki yüzler basamağı. Onun yanındaki binler basamağı.
Evet, basamak adlarını bir tekrar edelim mi? Birler, onlar, yüzler, binler. Birler, onlar, yüzler, binler. Devam ediyoruz. üç bin iki yüz altmış dört sayısının en sağındaki rakam dört. Evet, bu basamağın adı birler basamağı. Bu basamağın adı onlar basamağı. ikinin bulunduğu basamağın adı yüzler basamağı ve binler basamağı. Hadi tekrar edelim basamak adlarını. Birler, onlar, yüzler, binler. Birler, onlar, yüzler, binler. Harikasınız. kırk altı bin dört yüz yirmi sayısının en sağındaki basamağımızın adı birler basamağı. ikiyi gösteren ok onlar basamağı, yüzler basamağı, altıyı gösteren binler basamağı ve on binler basamağı. Şimdi basamakların adını bir tekrar edelim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Tekrar ediyorum. İyi dinleyin. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Harikasınız. Beni çok güzel dinlediniz. Devam edelim. altmış üç bin dört yüz. En sağındaki basamağın adı birler basamağı. Onun yanındaki basamak onlar basamağı. Dördün olduğu basamak yüzler basamağı. Üçün olduğu basamak binler basamağı. Ve onun yanındaki basamak on binler basamağı. Şimdi basamakların adını tekrar edelim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Harikasınız. Devam ediyoruz. Sayımız üç yüz kırk üç bin iki yüz kırk bir. En sağımızdaki birler basamağı.
Onun yanındaki dört onlar basamağı. Onun yanındaki yüzler basamağı, yüzlükler bulunur. Onun yanındaki binler basamağı, binlikler vardır. Onun yanındaki on binler basamağı, on binler vardır. Onun yanındaki yüz binler basamağı. Şimdi basamak adlarını bir tekrar edelim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Evet, tekrar ediyoruz. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Harikasınız çocuklar. Devam edelim. altı yüz kırk iki bin dört yüz. En sağımızdaki birler basamağı. Onun yanındaki onlar basamağı. Onun yanındaki yüzler basamağı. Onun yanındaki binler basamağı. Hemen yanındaki on binler. Hemen yanındaki yüz binler. Şimdi basamak adlarını bir tekrar edelim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Harikasınız çocuklar. Devam ediyoruz. En sağımızdaki basamağın adı birler basamağı. Beşin bulunduğu onlar basamağı. İkinin bulunduğu ok yüzler basamağı. Altının bulunduğu binler basamağı. Dördün bulunduğu ok on binler basamağı. Beşin bulunduğu en soldaki yüz binler basamağı. Şimdi tekrar edelim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Devam ediyoruz çocuklar. Bakıyoruz. Evet, en sağdaki basamağımızın adı birler basamağı.
Onun yanındaki basamağın adı onlar basamağı. Onun yanındaki yüzler basamağı. Onun yanındaki binler basamağı. Onun yanındaki on binler basamağı. Onun yanındaki yüz binler basamağı. Evet, şimdi tekrar edelim basamakları. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Evet, devam ediyoruz çocuklar. otuz sekiz. otuz sekiz sayısının en sağındaki basamak birler basamağı. En solundaki basamak hemen yanındaki onlar basamağı. Burada birlikler, burada onluklar bulunur. Birler basamağı, onlar basamağı. dört yüz altmış üç. En sağındaki birler basamağı, ortadaki onlar basamağı, en soldaki yüzler basamağı. Tekrar edelim mi? Birler, onlar ve yüzler. Devam ediyoruz. beş bin dört yüz yirmi bir. En sağındaki birler basamağı, onlar basamağı, dördün olduğu ok yüzler basamağı, en soldaki binler basamağı. Şimdi basamak isimlerini tekrar edelim sırayla. Birler, onlar, yüzler, binler. Birler, onlar, yüzler, binler. Devam edelim. Evet, en sağdaki sıfır. Sıfırın olduğu basamak birler basamağı. Sıfırın olduğu basamak onlar basamağı. Üçün olduğu basamak yüzler basamağı. İkinin olduğu basamak binler basamağı. Dördün olduğu basamak on binler basamağı. Şimdi tekrar edelim basamakları. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Devam ediyoruz. Evet, sayımızın en sağındaki basamak birler basamağı. Hemen yanındaki dört, onlar basamağı. iki, yüzler basamağı.
Altının olduğu basamak binler basamağı. İkinin olduğu basamak on binler basamağı. Birin olduğu basamak yüz binler basamağı. Şimdi basamak adlarını tekrar edelim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Evet, on. Sağındaki basamağın adı birler basamağı. Solundaki basamağın adı onlar basamağı. Burada birlikler, burada onluklar bulunur. Çocuklar, basamak adlarını sürekli tekrar edelim ve Engelsiz Zihinler kanalını takip etmeyi ihmal etmeyelim. Hoşça kalın.